Parça veriyor. Ne oluyor? Amerika vatandaşı oluyorsunuz. Amerika'da yaşama hakkına sahip oluyorsunuz. Ama tabii ki bu senede aslında bir yandan baktığımızda 42 TL olması gerçekten güzel. Çünkü her önüne gelen başvuru yapıyordu. İşte anneannesine kadar, dedesine kadar başvuru yapanlar bile vardı. Green Card başvurusunu yapacak ve Mayıs ayında da bu açıklanacak. Bu açıklandığında kazanan kişi biliyorsunuz ki vatandaşlık kadar önemli bir paya sahip olan Green Card'ı eline almış olacak. Tabii ki orada yaşama ve çalışma hakkına sahip oluyor. En kolay ama en kolay yöntemini anlatacağım. 2026 yılında Amerika vizesi almanın en kolay yöntemi. Bu güzel bir yöntem. Birçok arkadaşım bu yöntemle Amerika vizesi aldı. 10 senelik direkt veriyorlar zaten. Parça veriyor. Ne oluyor? Amerika vatandaşı oluyorsunuz. Amerika'da yaşama hakkına sahip oluyorsunuz. Green Card başvuruları ne zaman başlayacak? Green Card başvuru ücreti ne kadar? 2026'da Green Card'a başvururken yapmanız gereken en kritik detaylar nelerdir? Hepsini bu videoda anlatıyorum. Haydi başlayalım. Herkese merhaba dostlarım, ben Mert Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu sene biliyorsunuz ki Green Card başvuruları biraz ertelendi. Nedenini ve başvururken yapmanız gereken en kritik detayları sizlere anlatacağım. Hemen başlamak istiyorum dediğim gibi. Şu anda tarihler 30 Ekim'i gösteriyor. Bugün 30 Ekim. Dün 29 Ekim'de, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı da kutlarım. Dostlarım, şöyle bir konu var. Bu sene Trump biliyorsunuz ki bayağı bir Amerika vizesi alma olaylarını zorlaştırdı. Bu nedenle de yeni yeni yapılanmalara gidiyorlar. Yeni yeni güncellemeler geliyor bütün konularda. İşte Gold vizeyi biliyorsunuz ki adamlar açtı. Golden vize'de nedir? Adamları işte siz 1 milyon dolar gibi bir para veriyorsunuz sanırım o kadar da. Onlar da size Golden vize veya Golden vatandaşlık tarzında bir parça veriyor. Ne oluyor? Amerika vatandaşı oluyorsunuz. Amerika'da yaşama hakkına sahip oluyorsunuz. Ama tabii ki bu kadar paranız yok. O yüzden de sizler ne yapabilirsiniz? Green Card'a başvuru yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda 2026 yılında Amerika vizesine başvurmak, nasıl vize alırız? 10 senelik vizenin en kolay ama en kolay alınabilecek yöntemini sizlere söyleyeceğim. Ben de denedim şahsi olarak bu yöntemi ama tabii ki de birkaç hastalıklar yaşadığımız için geride bıraktık. Ama bir sonraki videom çok güzel. Yani gerçekten de kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. 2026 yılında Amerika vizesi nasıl alınır en kolay yöntemi açıkladım. Onu da yarın yüklerim. Bugünkü videomuzda Green Card başvuruları neden ertelendi? Dostlarım, dediğim gibi Trump birçok zorlaştırmaya girdi, güncellemeler getirdi. Bu sene de Green Card ücreti tam olarak 42 TL olacak. 42 TL'yi ödeyen Green Card başvurusunu yapacak ve Mayıs ayında da bu açıklanacak. Bu açıklandığında kazanan kişi biliyorsunuz ki vatandaşlık kadar önemli bir paya sahip olan Green Card'ı eline almış olacak. Tabii ki orada yaşama ve çalışma hakkına sahip oluyor.
Bu senede aslında bir yandan baktığımızda 42 TL olması gerçekten güzel. Çünkü her önüne gelen başvuru yapıyordu. İşte anneannesine kadar, dedesine kadar başvuru yapanlar bile vardı. Ama şu anda sadece pasaportu olanlar da konuşuluyor yani. Eskiden pasaportu olmayan da başvurabiliyordu. Bu sene yeni bir kararla pasaportu olanlar da başvuru yapabilecek sadece diye duydum. Bu pek yani %80 garanti değil ama 42 TL güncel kurla olacağı söyleniyor. 42 TL'yi ödeyen başvuru yapacak. Ben biraz daha olsa azalma olacağını düşünüyorum Türkiye'de Green Card başvurularında. Ve bu da sizin ne demek oluyor? Daha fazla şansınızın artacağını öngörüyoruz. Ve bu yöntemle de zaten Green Card'a birçok kişi çıkıyor. Twitter'da okuyoruz işte bana çıktı falan diye. Hayatınızı değiştirme fırsatı sunuyor. Bu yüzden de güzel fırsat aslında. Ve ne zaman çıkacak? Bu konuya gelelim. Arkadaşlar önceden yaklaşık Eylül sonuna doğru Ekim gibi başvurular oluyordu. Ama şimdi 30 Ekim oldu. Hala bir başvuru yok. Dostlarım bizim öngördüğümüz 20 Kasım'a kadar bu başvuruların açılacağı 20 Kasım gibi ve yaklaşık 20 günlük bir süre verilecek. 30 günde değil 20 günlük süre sonunda başvurular kapatılacak. Mayıs ayının 20'si gibi de zaten 20 Kasım'da açılsa Mayıs ayının 20'si gibi de artık bu başvurular tamamlanacak ve sonuçlar açıklanacak. Yani bu sene neden ertelendi? İşte Trump'ın yaptığı zorlaştırmalar dolayısıyla, ama iyi de oldu aslında paralı olması. Keşke 100 dolar olsa. Daha az kişi başvuracağı için şansınız da daha fazla artmış olacak. Bu yüzden 100 dolar olsa daha iyiydi yani. Ama yine de 42 TL de iyi, idare eder. Başvurunuzu yapın. Şansınız artabilir. Bir sonraki videomda Amerika vizesi almanın en kolay ama en kolay yöntemini anlatacağım. 2026 yılında Amerika vizesi almanın en kolay yöntemi. Bu güzel bir yöntem. Birçok arkadaşım bu yöntemle Amerika vizesi aldı. 10 senelik direkt veriyorlar zaten. Bir sonraki videomda kaçırmamak için lütfen şimdiden kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Aşağıda yeni gelen bir özellik Türkiye'ye, YouTube bizden istiyor, biz de sizlerden istiyoruz. Hemen beğeni tuşunun yanında trendler, YouTube trendler, hype tuşu var dostlarım. O hype tuşuna basarsanız bizleri daha fazla insanın karşısına çıkarırsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.